Şey diyordunuz abi, Türkiye'deki jeologların %5 ile 10 arası gerçek jeologtur diyordunuz.
Hayır, gerçek bilim insanıdır. Şimdi bilim insanı olmak başka bir şey. Bu sebep sonuç ilişkisini kurarak yeni görüşler ortaya atmak. Yeni teoriler, senin ortaya atacağın teori Einstein'ın teorisi olmayacak. Belli bir yerin yapısı hakkında bir teori, bir görüş ortaya atacaksın. Değil mi? Yani ben bu depremleri gördüm. Dedim ki hemen çok basit. Şöyle düşünelim. Doğu Anadolu fayı geliyor buradan. Yön değiştiriyor. Bu başka bir fay oluyor. Herkes buna bu Doğu Anadolu fayı diyordu. Hayır değil kardeşim. Ondan sonra Elbistan fayı da buradan gidiyor. Şimdi Elbistan üzerindeki hareket bu yönde. Şunun üzerindeki hareket bu yönde. Ne olacak? Bir müddet, bir adım sonrasını, bu benim dün akşam Fatih'in programında karton keserek yaptığım şey. Bir müddet sonra ne olacak? Şurası inecek buraya. Değil mi? Peki şurası havada mı kalacak? Mümkün değil. Bunun da şurayı izleyerek aşağı inmesi lazım. Burayı izleyerek inmesi demek, şuradan biraz taşması demek. Bak, bu hareketi de oluşturduk, bu hareketi de oluşturduk. Değil mi? <coughs> Burada bir üçlü eklem problemimiz var. Şimdi bana soruyorlar, deprem nerede olabilir? Ya şimdi sırf şuradan görülen gayet açık ki Doğu Anadolu fayı tehdit altında olabilir. Ölüdeniz fayı bunun devamı tehdit altında olabilir. Bu nereye gidiyor? Adana havzasına gidiyor. Dolayısıyla Adana tehdit altında olabilir. Değil mi? Ya bunları düşünebilmek için büyük bir dehaya gerek yok.
Adana nasıl bir tehdit altında olabilir? Yani ne kadarlık bir depremden bahsediyoruz?
Onu bilemeyiz. Ama burada ne kadar oldu? 7,6 büyüklüğünde.
Evet.
Burada daha az olması için herhangi bir sebep yok henüz.
Bu ilk deprem mi, ikinci depremden bahsediyoruz?
Yeter ki bu ikinci deprem. İlk deprem burada 7,8.
7. Tamam.
Değil mi? Şimdi sistem bu kadar basit değil. Burada bir sürü faylar var. Bunun hakkında bir makale bizim yayınlanmak üzere. Yani biliyormuş gibi bu geniş bölge hakkında biz bir makale yazdık. Hem GPS verilerini kullanarak, yani küresel yer belirleme sistemini, ki o biliyorsun senede milimetre olarak kim nereye ne kadar hareket etti gösteriyor. Fay çözümlerini kullandık. O balonlar, değil mi? Mesela şu yanalatımı gösterebilmek için biz şöyle bir balon çiziyoruz buraya kocaman. Bu bir küre aslında. Şöyle yapıyoruz.
Bunu böyle gördü mü jeolog biliyor ki tabii şöyle de olabilir. Bu da olabilir ama artçılar böyle diziliyor. Dolayısıyla diyorsun ki fay düzlemi budur. Şimdi bak, bütün bunları bilmek için ihtiyacın olan şey 4 yıllık jeoloji eğitimidir. Ben bütün bunları 4 yıllık jeoloji eğitiminde öğrendim. Ve biz İTÜ'de 4 yıllık jeoloji eğitiminde bunu öğretiyoruz kardeşim. Benim verdiğim tektonik dersinde bu öğretiliyordu. Levha kinematiği adı altında. Boris Natali'nin daha sonra benden devraldığı derste bu öğretiliyordu. Levha kinematiği adı altında.
Adana'nın karşı karşıya olduğu risk yıkıcı bir risk ama anladığımız kadarıyla.
Tabii.
Yani 7'nin üstünde bir depremden bahsediyoruz.
Dediğim gibi şu faylar nasıl davranacak bilmediğimiz için onu bilemeyiz.
Ama o fayların minimum maksimum bir, hani söylüyorsunuz ya mesela İstanbul depremi için şu aralıkta olur diye. Bunun için söyleyemiyor musun?
Onun için söyleyemiyoruz çünkü şu fayların tam nasıl davrandığını bilmiyor. Yani davrandığı normal fay mı, yanal onu biliyoruz. Ama bunların üzerindeki atımlar ne kadardır zaman içerisinde? Bunların hepsinin detaylı bir şekilde jeolojik olarak çalışılması lazım.